Merhaba arkadaşlar, ben Ayça Aydın, Edirne Meriç Koleji Fen Bilgisi öğretmeniyim. Bu videomuzda birlikte vücudumuzdaki sistemler ünitemize devam edeceğiz. Vücudumuzdaki sistemler ünitemizin duyu organları kısmına geçiş yapıyoruz. Evet, ilk olarak duyu organlarımız ne işe yarar? Bununla başlayalım. Duyu organlarımız çevremizde gerçekleşen olayları algılamamızı sağlar. 5 duyu organımız vardır. Bunlar göz, kulak, burun, deri ve dildir. Duyu organlarımızın yapısında dış ortamdaki uyarıları algılayarak sinir hücrelerine aktaran özel hücreler vardır. Bu özel hücrelere duyu almaçları denir. Farklı duyu organlarımızda farklı duyu almaçları bulunur. Dış dünyadan gelen uyarılar duyu organlarımızda bulunan duyu almaçlarına gelir. Duyu almaçlarına gelen uyarılar burada elektrik sinyallerine dönüştürülür. Ve bu sinyaller çevresel sinir sistemi ile beynin ilgili kısmına iletilir. Beyin bu aldığı iletileri değerlendirir ve böylece algılama gerçekleşmiş olur. Beynimiz aynı zamanda vücudumuzun ilgili bölümlerine gönderdiği cevabında yerine getirilip getirilmediğini kontrol eder. Bunu daha önceki videolarımızda beynin görevlerinde söylemiştik. Evet, şimdi bu 5 duyu organının nasıl çalıştığına daha ayrıntılı bakalım. İlk olarak görme duyu organımız gözle başlayalım. Evet, gözümüzü iki kısımda inceleyebiliriz. Gözü koruyan yapılar ve görme ile ilgili yapılar olarak inceleyeceğiz. İlk olarak gözü koruyan yapılara bakalım. Gözü koruyan yapılar kaşlar, kirpikler, gözyaşı bezleri ve göz kapağı. Evet, bu gözü koruyan yapıların kısaca görevlerinden bahsedelim. Gözlerimiz dışarıdan göz kapağı, kirpikler ve kaşlara, içeriden de kafatası ile oldukça iyi korunmaktadır. Kaşlarımız ter ya da yağmur gibi sıvıların gözlerimize girmesini engeller. Kirpiklerimiz de gözlerimizi havadaki toz ve diğer maddelere karşı koruyan yapılarımızdır. Bir de göz kapağımız var. Göz kapağımız hem gözlerimizi dış etkenlerden koruyor hem de biliyoruz ki göz kapağımız gözümüzün açılıp kapanabilmesini sağlıyor. Gözümüzü kapattığımızda göz kapağımız gözümüzün dinlenmesine yardımcı olan kısımdır.
Evet, bir de ne vardı? Gözyaşı bezleri vardı. Gözyaşı bezleri salgılanan gözyaşının gözyaşı bezi gözyaşı salgılanmasını sağlar. Gözyaşı sayesinde ne yapıyoruz? Duygularımızı ifade edebiliyoruz. Ayrıca bir de bunların gözü temizleme görevi de vardır. Evet, gözü koruyan yapılar bu şekilde. Gözümüzün sadece az bir kısmını dışarıdan görebiliyoruz. Fakat bizim görebildiğimiz kadarından oluşmaz göz. Bir de gözün geri kalan kısmı, yani bizim göremediğimiz kısmı gözün kafatasına gömülmüş haldedir. Evet, şimdi ilk gözü koruyan yapılara baktık. Şimdi de gözün görme ile ilgili yapılarını inceleyelim. Evet, gözümüzün görmesini sağlayan yapılar dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka ve retina, yani ağ tabaka olmak üzere 3 kısımdan oluşur. Evet, ilk olarak en dışta bulunan dışarıda sert tabakayla başlayalım. Sert tabaka gözün dıştan görünen beyaz kısmıdır. Yani beyaz renkli kısmıdır. Adı üstünde sert yapıda bulunur. Sert yapıdadır ve gözü dış etkenlerden sert olduğu için gözü dış etkenlerden korur. Sert tabaka gözün ön kısmından incelerek saydam tabakayı oluşturur. Saydam tabakanın diğer adı kornea. Evet, ön kısımda oluşturuyor. Kornea ışığın göze girerken ilk geçtiği yerdir ve gözün en dış kısmıdır arkadaşlar. Evet, daha sonra sert tabakanın altında bulunan diğer tabakamızın ismi damar tabaka. Damar tabaka dediğimizde aklımıza burada bulunan kan damarları gelecek. Yani kan damarlarının bulunduğu kısımdır damar tabaka. Damar tabakanın ön kısmında iris bulunur. İrisin de yeri şurası, damar tabakanın ön kısmı. İris gözümüzün renkli kısmıdır. İrisin ortasında bulunan daire şeklindeki açıklığa ise göz bebeği denir. Bakın, daire şeklindeki açıklık göz bebeği. Göz bebeği dışarıdan bakınca siyah görünür. Gözün en içinde bulunan tabaka ise hemen sert damar ve ağ tabaka, dıştan içe saydık. En içinde bulunan tabaka ise ağ tabakadır. Ağ tabakanın diğer adını da unutmuyoruz. Retina. Bu tabakada duyu almaçları bulunur. Duyu almaçları ışığı uyartıya dönüştürür. Duyu almaçlarında oluşan uyartı görme sinirleriyle beyne iletilir. İrisin arkasında ise ne bulunur? Göz merceği bulunur. İrisin hemen arka tarafında göz merceği bulunur. Göz merceği de göz bebeğinden gelen ışınların kırılmasını sağlar. Bu kırılan bu ışınlar da retinanın üzerine düşer göz merceği sayesinde. Evet, şimdi bir etkinlikle konumuzu anlattığımız kısmı pekiştirelim. Evet, burada görselimiz, az önce anlatırken de görseli kullanmıştım. Bu görselde numaralı kısımların neler olduğunu soruyor. Bu şekilde sorular da oldukça çok karşımıza gelir. Görsel önemlidir bu yüzden. Evet, birlikte başlayalım nelermiş. Bir numaralı kısım. Evet, gözün ön bölümünde bulunuyor. Saydam tabakanın arkasında göze rengini veren kısım. Neydi onun adı? İris. Evet, iris ayrıca göze gelen ışık miktarını ayarlar. Gelen ışık miktarına göre de genişleyip büzülür iris. Unutmuyoruz. Evet, 2 numara yine gösterilmiş. Bakın, gözün ön kısmı, en dış, gözün önünde en dış kısmında bulunan kubbe şeklindeki saydam yapı. Yani korneaydı onun adı. Saydam tabakanın diğer adı, saydam tabakanın diğer adı, yani saydam tabaka da yazabiliriz. Kornea olarak belirttik. Evet, 3 numaralı yapı. Evet, irisin ortasında bulunan boşluk ve ışığın retina üzerine düşmesini sağlayan yapı neydi? Göz bebeğiydi. Evet, 4 numaraya gelelim. Hemen göz bebeğinin arkasında bulunan yapı neydi onun adı? Göz merceği. Göz merceğinin görevi neydi? Gözün dışarıdan gelen cisimlerin görüntüsünün A tabaka üzerine düşmesini sağlayan mercek biçimindeki saydam organ. Evet, geldik 5 numaraya. 5 numara neydi? En dışarıdaki tabaka, sert tabaka ne yapıyordu? Gözün dışarıdan görünen beyaz renkli kısmıydı. Sertti ve gözü dış etkenlerden koruyan tabakaydı. Hemen 6 numara sert tabakanın bir altındaki tabaka neydi? Damar tabaka, kan damarlarının bulunduğu kısım demiştik. Evet, 7 numarada damar tabakanın altındaki Gözün en içinde bulunan tabaka, duyu almaçlarının yoğun olarak bulunduğu tabaka, diğer adıyla retina ya da A tabaka olarak belirttik. Evet, 8 ve 9 numaralı yapıları şimdi görselde belirtirken açıklayacağım. Sonra görme olayını anlatırken bir kez daha üzerinden geçeceğiz. Evet, 8 numaralı yapının adı küçük sarı nokta şeklinde gözüküyor. Adı sarı leke ya da sarı nokta diyoruz. Gözümüzün arkasında yer alan retina kısmında en net gördüğümüz ve içinde ne var? Sarı leke maddelerin olduğu görme merkezidir. Yani sarı renkli maddeler vardır. Sarı renkli maddelerin olduğu görme merkezi sarı lekedir. Burada duyu almaçları daha yoğun bulunuyor ve ters görüntünün oluştuğu yerdir. Ters görüntü kısmını unutmuyoruz. Ters görüntü nerede oluşur dediğimizde sarı lekede oluşur diyeceğiz. Daha sonra 9 numaralı kısma şuradan görme sinirleri beyne geçiyor. Görme sinirlerinin en uç kısmında bulunuyor. Buraya kör nokta adını vereceğiz. 9 numara kör nokta. Gözümüzde optik sinirlerin retinadan beyne geçtiği yer. Evet, şurada optik sinirlerin beyne geçtiği yer. Kör nokta denmesinin sebebi kör noktada görme almaçları yoktur. Görme almaçları olmadığı için de kör noktada görüntü gerçekleşmez. Bu özellikleri unutmuyoruz. Evet, etkinlikle videomuzu tamamladık. Bir sonraki videoda görme nasıl gerçekleşiyor bunu anlatacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.